Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Türkiye gündeminde büyük yankı uyandıran Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesi konusunu ele alacağız. Bu karar neden alındı? Diploma gerçekten usulsüz müydü? Yoksa bu karar tamamen siyasi mi? İmamoğlu'nun siyasi kariyeri nasıl etkilenecek? Bu karar İstanbul seçimleri ve 2028 Cumhurbaşkanlığı seçimleri için ne anlama geliyor? Herkesin aklındaki sorular bunlar. Bugün tüm detaylarıyla bu konuyu inceleyeceğiz. Bu tür konuları detaylı şekilde anlatmaya devam etmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca siz de bu konuda ne düşündüğünüzü yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Öyleyse hazırsanız başlayalım. Ekrem İmamoğlu'nun diploması nasıl ve neden iptal edildi? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diploması İstanbul Üniversitesi tarafından iptal edildi. Bu kararın arkasında Yükseköğretim Denetleme Kurulu hazırladığı bir rapor ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen bir soruşturma olduğu iddia ediliyor. Peki sorun tam olarak neydi? Ekrem İmamoğlu 1990 yılında Trabzon'daki Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi İngilizce programına yatay geçiş yapmıştı. Ancak yapılan incelemelerde o dönem yatay geçiş için gerekli olan bazı şartların karşılanmadığı iddia edildi. Özellikle not ortalamasının geçiş için yeterli olmadığı, yabancı dilde eğitim veren bir bölüme yatay geçiş için gerekli belgelerin eksik olduğu, bazı belgelerde usulsüzlük olabileceği gibi İstanbul Üniversitesi bu sebeplerle diplomanın geçersiz olduğunu duyurdu. Bu karar birçok kişi tarafından şaşkınlıkla karşılandı. Çünkü 34 yıl sonra böyle bir karar alınması oldukça sıra dışıydı. Daha önce böyle bir olay yaşanmadığı için hukukçular ve uzmanlar bu kararın hukuki mi yoksa tamamen siyasi mi olduğunu tartışmaya başladı. İmamoğlu'ndansa ilk açıklama gecikmedi. Bu karar hukuksuzdur. Ekrem İmamoğlu kararın hemen ardından bir açıklama yaptı ve bu kararın tamamen hukuksuz olduğunu belirtti. İmamoğlu'nun açıklamalarından bazı başlıklar şöyle. İstanbul Üniversitesi'nin böyle bir yetkisi yoktur. Bu karar tamamen siyasidir ve hukuki dayanaktan yoksundur. Biz bu kararın iptali için hemen mahkemeye başvuracağız. Ayrıca İmamoğlu'nun avukatları İstanbul Üniversitesi'nin mahkeme kararı olmadan böyle bir iptal gerçekleştiremeyeceğini ve bu durumun hukuki bir skandal olduğunu dile getirdi. Peki şimdi ne olacak? İmamoğlu ve ekibi bu kararı mahkemeye taşıyacak. Eğer mahkeme İmamoğlu lehine karar verirse diploma iptali geçersiz sayılacak. Ancak mahkeme iptal kararını onaylarsa İmamoğlu'nun siyasi kariyerini ciddi şekilde etkileyebilir. Bu noktada hukuki sürecin nasıl ilerleyeceği büyük bir önem taşıyor.
Peki bu karar gerçekten hukuki mi yoksa tamamen siyasi mi? Birçok kişi, özellikle muhalefet partileri ve hukukçular bu kararın seçimlerle ilgili bir hamle olduğunu düşünüyor. İmamoğlu'nun 2028 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde güçlü bir aday olması bekleniyor. Yerel seçimler yaklaşıyor ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi üzerindeki baskı artıyor. Daha önce hiçbir siyasetçinin diploması 34 yıl sonra iptal edilmemişti. Tüm bunlar göz önüne alındığında bu kararın tamamen siyasi olduğu ve İmamoğlu'nun önünü kesmeye yönelik bir hamle olduğu iddiaları oldukça güçlü. Ancak hükümet kanadıysa bu kararın tamamen hukuki bir süreç olduğunu ve geçmişte yapılan bir hata varsa düzeltilmesi gerektiğini savunuyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu karar gerçekten hukuki mi yoksa tamamen siyasi bir hesaplaşma mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. İmamoğlu'nun siyasi geleceği ne olacak? Eğer bu karar kesinleşirse Ekrem İmamoğlu'nun siyasi geleceği ciddi şekilde riske girebilir. Çünkü Türkiye'de Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için üniversite mezunu olmak gerekiyor. Ekrem İmamoğlu'nun diploması tamamen iptal edilirse bu onun 2028 seçimlerine aday olmasını engelleyebilir. Ayrıca bu karar belediye başkanlığı görevini de riske atabilir. Eğer mahkeme süreci resmi belgede usulsüzlük gibi bir suçlama resmiyet kazanırsa İmamoğlu'nun görevden alınması bile gündeme gelebilir. Ancak hukuki süreç devam ettiği için henüz kesin bir sonuç yok. Önümüzdeki günlerde gelişmeleri yakından takip etmemiz gerekecek. Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesi Türkiye'de büyük bir yankı uyandırdı. Bu kararın gerçekten hukuki bir gereklilik mi olduğu yoksa siyasi bir hesaplaşmanın sonucu mu olduğu büyük bir tartışma konusu. Önümüzdeki günlerde mahkeme süreci nasıl işleyecek, İmamoğlu'nun geleceği nasıl şekillenecek, yeni gelişmeler olacak mı? Bunları hep birlikte göreceğiz. Sizce bu karar hukuki mi yoksa tamamen siyasi mi? Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Hep birlikte tartışalım. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ayrıca videomu beğenirseniz daha fazla insanlara ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.